Beyefendiler, Ankara Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu hacı uğurlama törenimize hoş geldiniz.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. بسم الله. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي ومن العزيز الحكيم.
Değerli hacı adaylarımıza hayırlı yolculuklar diliyoruz. Esenboğa Havalimanımızdan inşallah hayırlısıyla buradan hareket edecekler. Allah yollarını açık etsin. Dualarını kabul etsin inşallah. Allah görevlerini tamam eylesin. İnşallah bizlerin duası sizlerle, sizlerin duası da ülkemizin üzerine olsun inşallah. Yolunuz açık olsun. Allah kabul etsin.
Şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Hacılarım nerede hacılarım? Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. La şerike lek. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzak beldelere, mukaddes beldelere giden ananıza, babanıza, kardeşinize, amcanıza, halanıza, dayınıza, komşunuza haklarınızı helal ediyor musunuz? Hay Allah razı olsun. Allah helaliyetinizi kabul etsin inşallah. 2040 kardeşimizi de şirketlerimiz aracılığıyla, yani bu meydandan bu ilk kafilelerle beraber gideceğiz mukaddes beldelere inşallah. Sizleri buradan yolcu ediyorken hiç dua etmeden gönderir miyiz? Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bu uzun yolculuk olan, meşakkatli ibadet olan hac ibadetini, ümre ibadetini bizlere kolaylaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, yolculuğa çıkan kardeşlerimizin, seferde olan kardeşlerimizin duaları makbuldur ya Rabbi. Kardeşlerimizin duaları arasında ya Rabbi bu ezanlarımızı ilelebet dindirme ya Rabbi. Bizleri vatansız, milletsiz, devletsiz, dinsiz, diyanetsiz eyleme ya Rabbi. Radiyallahu Teala anhum ecmaîn bir nesil yetiştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Hangi kanal alırsa biz veriyoruz, herkese veriyoruz. Anadolu Ajansı. Pardon abi, çıkabilir miyim? Şöyle çıkayım.